Dijital çağda yatırım artık cep telefonumuz üzerinden, evdeki bilgisayarımız üzerinden, iPad'imiz üzerinden her türlü yatırım aracına ulaşabiliyoruz. Birçok uygulama var, bize bütçe yapmayı öğretiyor, tasarruf etmeyi öğretiyor. Hatta bizi uyarıyor. Bak diyor, sen fazla harcamaya başladın. Bunlar finansal teknoloji uygulamaları. Artık bu finansal teknoloji uygulamaları üzerinden veya banka uygulamalarımız üzerinden hemen anında istersen bireysel emeklilik sistemine gir, istersen herhangi bir yatırım aracını seç, bir yatırım fonunu seç, istersen kripto para al, istersen altın al. Tabii tercihan biraz bunları yayarak, yani doğrusu birden fazla yatırım aracına ve düzenli olarak yatırım yapmak. Dijital çağ bir sürü avantaj getirdi, bir sürü yenilik getirdi ve gerçekten çok kolaylaştırdı.
Gerçek.
Yatırım yapmayı çok kolaylaştırdı. Yani bugün işte açtığımız zaman cep telefonumuzu yedi gün yirmi dört saat mesela kripto para alıp satabiliyoruz. Borsada bütün gün boyunca cep telefonumuzdan hisse senedi tık tık alıp satabiliyorduk. Eskiden böyle değildi. Ben tacirler menkul değerleri kurduğum yıllarda borsaya biz fiziksel olarak gidiyorduk. Elimizde bir telefon, telsiz telefon, tahtalar vardı. O tahtaların önüne koşturuyorduk. Yukarıdan birisi müşteri, bizim broker denen arkadaşa orada veya yatırım danışmanına emir veriyordu bunu al diye. O bana telsizle iletiyordu. Ben de gidip tahtadan onu fiziksel olarak alıyordum.
Ya
Veya Apple hissesi alacaksın mesela o zaman.
o zamanlar.
bin dokuz yüz doksan Apple hissesi almak için yapman gereken şey buradan kalkıp Amerika'ya gideceksin. Amerika'da çünkü yok, o zaman alamıyordun.
Gerçekten fiziksel olarak bir banka kanalıyla da alamıyorsun. Ah!
Yoktu yani Türkiye'de o hizmeti veren bir banka.
Bu hangi yıllardan bahsediyorum?
doksan beş, doksan altı çok da eski değil yani.
He? Çok da eski değil yani doksan altı yılında bir Apple hissesi alabilmek için fiziksel olarak Amerika'ya gitmen gerekiyor.
Tabii tabii. Evet. Evet. Yani, yani Amerika'da bir hesap açman lazım. Yani Amerika'da işte Merrill Lynch, Charles Schwab neyse bir yerde bir hesap açman lazım.
Yoksa alamıyorsun. Evet.
Oraya para koyman lazım. Sonra orada bir de müşteri temsilcisi bulman lazım. Yani sıradan bir vatandaş için mesela bin dolarlık Apple alacaksın. Kimse yüzüne bakmaz zaten. Ama hadi buldun diyelim. Emri de verdin. E, aldı. Sonra tabii ki e, orada yaşamadığına göre gelecek. Sonra o hisse ne oldu, nerede, <laughs> ne kadar takip edeceğim bir ortam yok. Ancak işte faks çekeceksin de o da faksına cevap verecek de filan. E şimdi cep telefonundan, uygulamadan tık diye basıyorsun. on dolarlık Apple, otuz dolarlık Apple
Ne kadar küçük olursa olsun alabiliyorsun şu anda.
alabiliyorsun.